Herkese merhabalar. Ben Safa Sağlık Merkezi'nden Doktor İsmail Atçeken. Bugün sizlere çalışma alanlarımla alakalı küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Hangi hastaları kabul ediyorum? Önceki kronik hastalar, şekeri, tansiyonu, obezitesi olan ya da otoimmün hastalığı olan, alerjiler gibi otoimmün hastalığı olan hastaları kabul ediyorum. Ayrıca nörogelişimsel bozukluklar, özellikle çocuklarda görülen dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, öğrenme güçlüğü ya da otizm gibi sağlık problemlerinde farklı yöntemler kullanarak yanınızda oluyorum. Bir üçüncü olarak da sigara, alkol, madde bağımlılığı grubunda da hastaları kabul ediyorum. Burada hastalıkların nedenlerini anlamak tabii ki çok önemli. Bunun için de fonksiyonel tıp yaklaşımını kullanmaya çalışıyorum. Ayrıca hastalıkları tedavi etmek için bir yandan geleneksel tıp yöntemlerini kullanırken neyi kastediyorum? Kupa tedavisi, hacamat yani içsel tedaviler ve e, kuru iğneleme gibi yöntemleri kullanırken öte yandan teknolojinin nimetlerinden faydalanıyorum. Rezonans terapi, neurofeedback, for brain, T D C S gibi yöntemleri kullanıyorum. Daha detaylı bilgi almak için merkezimizle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla ve muhabbete kalın.